Amerika'da yirmi beş eyaletin Amerika Başkanı Joe Biden'la Texas eyaleti arasında yaşanan sınır güvenliği tartışmasında Texas'a destek vererek Biden karşıtı ortak bildiri imzalamasıyla fitili ateşlenen kriz büyüyor. Yaşanan olayların baş aktörlerinden Texas Valisi Greg Abbott, Hindistan ziyaretinin ardından federal hükümet ve yüksek mahkeme ile sınır anlaşmazlığı yaşanan Eagle Pass kentinde sınır noktasında Cumhuriyetçi valilerle ortak basın toplantısı düzenledi. Aralarında Georgia, Arkansas, Indiana, Missouri ve Tennessee gibi eyaletlerin bulunduğu on dört eyaletin Cumhuriyetçi valisi Abbott'a desteklerini göstermek amacıyla basın toplantısında kameralar karşısına geçti. Burada yaptığı konuşmada Biden'a yüklenen Abbott, sınır güvenliğini Washington'ın sağlamaması nedeniyle bu görevin kendilerine kaldığını savundu ve sınır güvenliği konusunda Biden'a karşı diğer Cumhuriyetçi valilerle ortak hareket edeceklerini belirtti. Sınıra daha fazla dikenli tel çekme vaadinde bulunan Vali Abbott, sınırdan yasa dışı göçmen geçişlerini önleyebilmek için gereken tüm tedbirleri almaya devam edeceklerini ifade etti. Yüksek Mahkemenin federal görevlilerin girmesine izin verdiği Shelby Park'a girişleri kontrol altında tutmaya devam edeceklerini vurgulayan Abbott, ne kadar gerekiyorsa o kadar buradayız dedi. Diğer Cumhuriyetçi valiler de yaptıkları açıklamalarda Biden yönetimini sınırları yasa dışı girişlere açık hale getirdiği suçlamasıyla sert şekilde eleştirdiler. Texas valisi Abbott'a gerektiği kadar ulusal muhafız ve diğer destek unsurlarından gönderme sözü veren Cumhuriyetçi valiler bu konuda Texas eyaletinin yanında oldukları mesajını paylaştı. Texas valisi Abbott, Biden yönetimini sınır güvenliği konusunda yeterli önlem almamakla suçlayarak düzensiz göçmenlerin Amerika'ya geçmek için çoğunlukla tercih ettiği Eagle Pass kentindeki sınır bölgesine yaklaşık dört kilometre uzunluğunda dikenli tel çekilmesini emretmişti.